Oh, çok muazzam bir damage yedi Trandamare. Nasus'a yeni başlayacaklar. Bu videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Bu video sizin için ideal. Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber League of Legends'ta tabi solo'da Nasus oynayacağız. Nasus'un nelere de dikkat etmemiz lazım. Nelerde e, aktif şekilde kullanacağımızı. Karşımızda Trandamare var. Trandamare arkadaşlar. Bakın unutmayın. Trandamare. <laughs> Tabii ki şaka. Trandamare kardeşimiz var.
Train Damare.
Buna karşı nasıl oynanır?
Bu çocuğun adını okuyamıyorum ama hani güzel.
Nasıl bir sistem yapılır? Trundamere'de bir, e, bildiğiniz üzere ölümsüz yapıyor beş saniye. Süre sayma, sürede ne, nasıl aktif kullanma ve tabii ki Trundamere'nin E skill'i ileri atılma, W'su yavaşlatma, Q'su da can doldurma, kritik ekstradan vuruyor. Bizde de biliyorsunuz Nasus'ta sabit standart. Q'suyla stack kasma olayı var. Tabii Q ve W'su en önemlisi. Trundamere'de E attığı zaman W nerede kullanacağınızı göstereceğim. Bildiğiniz üzere. Yanlış ürün girdim diyor güzel kardeşim. Yapacak bir şey yok. Trandamare. Trandamare tabii. Bakalım. Ee, şöyle bir şey var. Dora'nın kalkanını niye aldım diyeceksiniz. Dora'nın kalkanı arkadaşlar biliyorsunuz minyona vurduğunda altı can yeniliyor. Yani eksik can değerinizi iade ediyor. Yani eksik can değerine göre burada yapmanız gereken Trundamere'e fazla yüklenmeyeceğiz arkadaşlar. Minyon ağırlıklı oynayacağız. Karşı Trandamare kardeşimiz biraz troll çıktı galiba. Meta dışı diyor. Şimdi bir Jinx Morgana alır, bir set alır. Adam gibi jungle alın kardeşim diyor. Evet, Trundamere'nin isyanı arkadaşlar. Başta böyle bir şey yapacağız. Ya bırak şunu, bırak bırak, boş ver. <laughs> Mutele ya şunu Allah aşkına. elli tane yazı yaz yine. Abi her eloda var bunlardan. Hani her eloda mevcut arkadaşlar. İsterseniz plat oyuncu olun, isterseniz e, tutup diamond oyuncusu olun, isterseniz e, master olun ya. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. Her oyunda oluyor bu. Hani onlarda nedir? Genelde standarttır. Niçin? Adamlar ya elo poster'dır. Bak bu arada arkadaşlar şuraya toteminizi attığınızda çatlan hemen yanına attığınız zaman aşağı çalıyı görmeniz ideal olur sizin için. Burada niye diyeceksiniz? Hani buradan aşağı ineceğim de vuracağım da edeceğim de hiç gerek yok. Trandamare sakin ol kardeş. Sakin ol. Hiç gerek yok böyle agresyonlar, öyle artistik yapmaya gerek yok. Vurduk, vurduk Q'muzu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın mesela şunu aldık. Evet. Güzel bir şekilde girişiyor. Agresif bir oyuncumuz var karşımızda. Ha, burada yapacağımız tek şey fazla ona yüklenmeyeceğiz. Trundamere'in Q'su var çünkü biliyorsunuz. Evet gel. Gel kardeş gel. Abi gülerim buna ben. Ben buna gülerim, başka bir şey değil.
Q'suna vurdum. Evet, minyon kaçırmadık iyi kötü. Alamadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sorun yok. Yani burada kule altında elinizden geldiği kadar minyon kaçırmamaya özen göstereceksiniz. Şöyle bir dürtelim. Evet. Böyle agresif oynuyorsun da güzel kardeşim. Gerek yok. Gerek yok yani. Kaçırdık. Sıkıntı yok. Yani elinizden geldiği kadar kaçırmamaya özen gösterin arkadaşlar. Q'da stacklemek lazım. Sadece stack. Nasus'u kadar ahım şahım bir şey değil. Mesela büyük arabayı kaçırdım. Niye erkenden bastım? Yani Q'ya bastık. Can odaklama oynayacaksınız. Tahmin edin arkadaşlar bunu. Mesela şu anda vurdun Q'yu. Bitti. Hazır. Q. Tık. Gitti. Bu kadar. Anladınız mı arkadaşlar? Yavaşlatın. Bitti. Bir tane vurduk. Takastan çıktık. Gördünüz mü? Minyon var. Bende minyon olduğundan dolayı artı. Yani o böyle bir agresiflik niye yaptı? Set geliyor. Arkadan gel. Orada totem var. Gel. Bana girdi. Kestim bunu ben. Kestim bunu ben. Kestim. Vur sen de vur. Vur. Bitti. Sıçraya gerek yoktu ama ideal bir şey oldu. Evet. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Direkt susturuyoruz. Böyle şeylerde susturuyoruz. Böyle şeyler direkt susturuyoruz arkadaşlar. Gerek yok. Gerek yok. Konuşsun, kudursun. Arkadaşlar hiç gerek yok. Kaçırmayın. Büyü kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Büyük en önemlisi burada. Burada elinizden geldiği kadar stack yapmaya odaklanın. Minyonlarınıza vurup geri hemen base atıp hemen geleceğim. Çünkü canım az. Hem pırıltı alın abi. Önceli pırıltı. Yeni başlayan Nasus oyuncular. Nasus severler bilir. Hani bir ayakkabı çekelim. Pırıltıyla ayakkabımız zaten ideal. Bir de can çekelim, bitti. Hemen şuradan uçalım. Yüklenelim. Yani olay bu. Anladınız mı arkadaşlar? Olay bu. Yani bu kadar basit. Trandamare sakin ol. Sakin ol oğlum. Eve geliyorum abi. Eva ha. Eva eva. Eve değil. Eve mi gidiyoruz? Ev neresi? Gel canım gel. Oh, çok muazzam bir damage yedi Trandamare. Çok muazzam bir damage yedi orada. Resmen içinden geçtim adamın. Gördüm acaba o damage'i? Q. Bitti. Stackleyeceksiniz abi. Hiç gerek yok. Sakin oynayın. Geri kalanını boş ver. Bak adamın canı az mesela, ben buna girsem hemen tık bitti. Vurdum, damage ortada. Gördünüz mü? Buna bir tane daha Q vururum ama o gitsin. Geri kalacak. Farkında değil. Yani ben ultimi açtım mı daha bekliyor. Bitti. Yani onun işi bitti. O base atacak zorunda. Gördünüz mü? O dört level, ben altı levelim. Aradaki fark arkadaşlar. Yani demek istediğim olay bu.
Bitti. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Mesela orada kaçması gerekirken kaçmadı. Niye? Q'yu yapıştırdık. Çat diye yarıcan gitti. Nasus olayı bu. Evelynn geldi. Evelynn'i de keseriz. Gel canım. Gel canım. Gel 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 gel. Sıkıntı yok. Sen de gel. Seni de keselim. Evelynn'a çat diye indiririm. Evelynn gel canım gel. Gel canım gel. Şöyle ben şunu alayım. Evelynn arkadan dolaşacak. Uyanıklık yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Evelynn. Gel buraya. Bam. Gördünüz mü? Ne damage vurdu? Evet. Olay bu. Kaçar o. Nasıl ya? Trandamare vuramazsın bana, uğraşma ya. Ben sana bulaşmıyorum. Sen de bana bulaşma. Ben sitemi kasayım. Sen de yoluna bak. Yani ısrarla hala devam ediyor. Canımı doldururum yeterli. Hadi. Eyvallah şekerim. Şuradan hemen seri erik gördüğünüz anda eriğe yüklenin arkadaşlar. Erik önemli. Can kurtarır erik. Mesela erik var değil mi? Bakın. İzleyin şimdi. Tık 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 tık. Manam da doldu. Şey de doldu. Set gelir de bana mavisini salarsa bir de on numara olur benim için. <clears throat> Allah. Nasıl alayım abi? Nasıl alayım? Manam var. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Trandamare için aslında bir E değil de W fullleyeceğim. Gel buraya. Oo, muazzam damage vuruyorum. Kullan ultiyi. Kullan ultini. Ultini kullan. Kullansana. Aferin. Aferin. Ultisini de kullandı. Arkadaşlar sakin olmak lazım. Sakin bekleyeceksiniz. Ultisini kullandı. Bitti onun işi. Misal. Bitti şu anda. Ben ona tek atacağım. Bakın izliyor musunuz? Bak. İzliyorsunuz değil mi? Bak. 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 Pat. Bitti. Bak. Gördün mü? Ultim var mesela. Ultim var şu anda bak. Bak. Bitti. Olay bu. Olay bu arkadaşlar. Yani hiç sakin olmak lazım burada. Sakin olacaksınız arkadaşlar. Öleceğimi düşündünüz değil mi burada? Mesela öldü bu ama ölmedim. Niye? Çünkü ultim var. Bazı şeyleri takip etmek lazım arkadaşlar. Dikkatli olun. Hemen hemen dikkatli oynarsanız bu oyunda kolay kolay kaybetmezsiniz. Neyse çıkalım. Mavi salacak. Ha, bu arada pire gireceğiniz zaman böyle düzgün pireler girin abi. Bak görüyor musun benim pirem ne nasıl? Ya bak adam mesela Q için bana stack, hazırda stack buldu bak al. Adam bomba ya. Hazır yani bomba. Size de böyle pire lazım arkadaşlar. Pire bulun kendinize. Anladınız mı? Pire bulursanız muazzam. Sizin için ideal. Mesela sağlam geldim. Şöyle.
Şöyle vurduk. Bunu da bir Q'sundan bir stain alırsam muazzam bir şey çıkacak ortaya. Çok güzel. Ha bu arada dikkatli olun. Adil'in alameti bir geriliyor. Arkada sırtında göz açıldığında böyle vuruş yaptığında geri çıkın. Vurduk. Pat. Olay bu. Gördünüz mü? Trandamare. Trandamare arkadaşımıza selamlar. Evet. Yavaşlattım. O bitti. Onun kurtuluşu yok. Ama gerek yok. Evelynn geldi. Keseriz aslında ama gerek yok. Arkadan yakalaman lazım. Öne yaklaştırmak benim artı item yok. Harcamam lazım. Parayı doldurduk. Geliyorum. Geldim. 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 O set tek başına açladı orayı. Set oyuncu abi. Set oynuyor. Oynuyor set. Bu Katarina ne geziyor burada? Katarina. Bu Katarina ne geziyor burada? Free'ye geldi, S S yok. Mid'de S S yok. Bu sabit standart. S S nerede? Ahri S S atmış. Attı attı. Aynen. dört beş defa atmış hem de. Pardon. Özür dilerim. Al gitti bu. Ba ah gitti. Bu işte arkadaşlar, gördünüz mü? Olay bu. Demek istediğim olay bu arkadaşlar. Sakin. Nerede ulti atacağınızı bilmeniz lazım. Bak mesela E ile gir içeri gir. Gir canlı yerim. Bu ultisine güveniyor mesela. Burada ultiye güveniyor direkt. Ha nedir? Ben buna ani bir damage vuracağım. Bak pat bitti. Yani olay bu arkadaşlar. Hadi. Zamanlama önemli burada arkadaşlar. Zamanlamadan dolayı kaybettim ben mesela. Dikkat etmeniz gereken şey önerilenler kısmına gelin arkadaşlar. Karşıdaki rakibe göre hemen tık alabilirsiniz bunu. Mesela ne diyor? Üçlü kuvvet falan diyor. Mesela ilahiden mesela başlayalım biz. Alırsanız sizin için ideal. Mesela tran, karşımıza Trandamare var. Damage vuruyor. Direkt olarak alacağınız düz vuruşlar yapıyor. Düz vuruşları yüzde on iki düşürecek direkt. Birazcık dikkatli oynamamız gereken şeyler bunlar. Dikkatli oynarsanız her zaman kazanırsınız. Hemen şunu alıp direkt ne yapıyor Trandamare? Ölümünü hazırlıyor kendine. Trandamere'in pek şansı yok artık bende. Kaçtı mı bu Trandamare? Buraya ben bu vadinin alametini çıkartırsam. Sen bir dur bakayım, gitme. Sen bir gitme, dur. Sen dur. Sen bir yere kaybolma. Seninle benim işim var. Yani olay gördünüz mü? Şunu yavaşlattık. O yavaşladı. Bitti. Bitti mesela arkadaşlar. Bakın hop. Evelynn kardeşimiz geldi. Evelynn. Evelynn geldi. Misal. Mesela. Mesela. Gitti. Gerek yok. Yanlış hatalı oynadım. Katarina da geldi. Katarina da geldi burada. Gelen kaçıyor abi. Gelen kaçıyor. Bitti. Tek. Olay bu. Mesela Katarina tek gitti. O da gitti. Bu da gitti. üçte üç geliyor. üçte üç mü? Alamadık üçte üçü. Sabit. Bu kadar işte. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Gelen tık ölür. Gelen tık ölür. Olay bu arkadaşlar. Heyecan bastı. Pardon, özür diliyorum sizlerden. Arada bir böyle biraz kaptırabiliyoruz ister istemez. Hemen hızlıca. Dakika on beş oldu. Ben daha yeni alıyorum. Yanlış yapıyorum. Arkadaşlar unutmayın.
Merceğinizi, supportlar merceğini, solo, mid ve A D C'ler uzak görüşü unutmayın arkadaşlar. Özellikle jungle kardeşimize buradan sesleniyorum. Kahin merceğini al güzel kardeşim. Kahin merceği önemli. Kahin merceği niye? Şimdi mesela gang'a geliyorsun, adam burada totemi var. Sen ne yapıyorsun? Bu totemi göremiyorsun. Niye? Çünkü taşı bizi diyor. Taşırım. Sıkıntı yok. Zaten şu anda kastım stack falan iyi. on beşinci dakikada iki yüz elli stack var tertemizce. Tryndamere'ın elli beş var, benim yetmiş altı. Düşük ama nedir? Orta düzey. İlk kulemizi aldık biliyorsunuz. Hemen yapacağımız tek şey burada nedir? Böyle hemen hızlıca stack'imizi kasmak mesela. Bu. Yani nedir? Kasmış bir Trandamare için E'yi fullerseniz daha ideal. Niye? Çünkü kalkanını kırıyorsunuz ama ultisi olduğundan dolayı ideal W'dur. Seri seri böyle bekleyin arkadaşlar. Sakin olun. Late'i dondurun. Late'i dondurmak da son vuruşlar demek arkadaşlar. Son vuruş yapıyorsunuz. Gir sen buraya gel. Bitti. Öldü bu, bakın mesela öldü. Sıçrasına kadar attı. Bir daha şansı olur mu? Hayır. Sıçrayı kullandırdım ben ona. Son vuruş arkadaşlar. Stack. Stack son vuruş. Mesela dakika on yedi üç yüz stack direkt. Olay bu. Adam base'ini attı. Geri kaldı iyice. Yani onun işi bitti şu anda. Bakın. Kaç level? on level. Ben on iki levelim. Aradaki fark. Yani anlatmak istediğim bu. Kuleye tek atacağım mesela. İzliyor musunuz? Gördünüz. Yani olay bu. Yani sur verecekler artık. Ya sur verecekler ya da zorlayacak. Gel vur gel. Ay ay öldüm. Bak Trandamare öldüm şu anda. Bak öldüm bak bak bak. Tek gitti. Adam tek gitti arkadaşlar. Tek. Hadi. Evet. Bam. Olay bu. Bakın. Ultiyi açtım. Bam. Bitti. Bam. Bitti. Olay bu arkadaşlar. Canınız azaldı. Tık vurun. Tanklıyorum şu an. Kuleyi tanklıyorum. Vurdum damage ortada. Olay bu arkadaşlar. <laughs> Nasıl zor değil. Çok zor karakter diyorlar da değil. Mesela Katarina geldi. Katarina'ya W'mizi attık. Girdi. Bitti onun işi de. Bakın. Olay bu. Tek. Tek gitti. Misal. Nasıl? Buna mesela fazla zorlamayın. Ultisini bastı. Bas W'ye kaç. Olay bu. Demek istediğim olay nasıl zor değil. Neyinize bakar. Mesela dakika olmuş. on dokuzuncu dakikada dört yüz stack'teyim. Bu kadar basit. Zorlanmaya gerek yok. Mesela Trandamare için alacağın item bu direkt. Trandamare damage vuruyor. Tek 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 hızlı vurursa kritik atar. Yavaşlatacağını al. Katarina için de alacağımız bu. Ruh gömleği biliyorsunuz. Her vurduğunuz düz vuruşa göre can dolduruyor. Mesela ben buraya T P atsam bitirdim ama gerek yok. Ben biraz eğlenmek istiyorum. Bakın jungle'ı görüyor musunuz? Jungle işte bu. Olay bu. Jungle'ı ben öğrettim. Jungle'ı ben öğrettim. <laughs> Jungle severler. Olay bu. Arada bir çaktırmadan jungle'ına dönün arkadaşınızı. Bozuntuya vermeyin. Stack kasmak için bunlar ideal. Omuzlayın. Jungle'ı sal abi. Bak geldi hemen. Saldım şu an, geldi mi? <laughs> Şu an geldi mi? Bak saldım. Bu arada söylemek istediğim şey var arkadaşlar. Ee, Jungle'da biliyorsunuz yeni güncellemeler değişti bayağı. Artık Gromp can dolduruyor. Hemen geldim. Geldim. Yardıma geldim. Yakaladık onu. Onun işi bitti. Onun işi bitti. Tek atacağım ona. Tek atacağım. Pat.
Sizlere. Bakalım Shaco'muz burada. Beni görmedi büyük ihtimalle, görmedi. Blitz çekerse muazzam olur. Shaco'yu bekliyoruz. Shaco. Şakalıyor arkadaşlar. Bakın Shaco'da şöyle bir şey var. Belki bilenler biliyordur. Shaco severler zaten biliyordur. Shaco e, hikayesinde de belirttiği üzere e, düşmanlarını gülerek öldürülmüş. Yani gülerekten, kahkaha ataraktan öldürülmüş. Hikayesinde geçerli biliyorsunuz. Katarina'yı yakaladık mı? Bitti bak. Olay bitti bu kadar. Tak. Blitz çaldı mesela. Ama sıkıntı yok. Ben orada Q'mun stack'ini aldım. Akıllı ol çekti. Shaco'nun kutusunu çekti mesela. Ultisi o. Tak. Direkt tek. Mesela ondan bir tane şöyle bir stack daha alayım. Ben stack olurum bunlardan hep. Oyun bitmiş arkadaşlar. Solo'da oyun bitti. Nasus severler bilir. Nasus'un ne kadar güçlü olduğunu. Mesela yirmi ikinci dakikada stack'im beş yüz. Yapacağınız işlem bu. Bu kadar basit. Gördünüz mü? Mesela midde pentam var. Bana mı öyle geliyor? Shaco tek atarız galiba. Sıçrasını da attı. Pat gitti tek. Sur verdiler. Nasus'a yeni başlayacaklar. Bu videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Bu video sizin için ideal. Niye? Çünkü biraz sakin oynayıcı olmanız lazım. Çünkü gerekli olan şey sakin olmak. Önemli olaraktan da bunu tırnakla belirtmek istiyorum. Yanınıza önemli bir support bulun arkadaşlar. Şey support diyorum. Support nereden çıktı? Jungle bulun. Gördüğünüz gibi benimki benim kardeşim gibi bir jungle bulun. Ortalığı içinden geçersiniz. Sıkıntı yok. Stack kadar videoyu her kastım stack kadar video like istiyorum bu arada. Aynen. Aynen doğru söyledi arkadaşlar. Like'ları atarsanız sevinirim. Bana destek olun. Benim için videoya beğenmeniz, yorum atmanız destek. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Tek istediğim sizden bu emeğimin karşılığı olaraktan videomu izleyip ve tabii ki e, takip etmeniz bu kadar basit. Abone olup e, bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olursanız da sevinirim. Sizleri seviyorum. Umarım beğenirsiniz videomu. Bir like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Sizlere sağlıklı günler dilerim.